Vay Haydar İslam kardeşim benim. Aleyküm selam. Hoş geldin kardeşim benim. Nasılsın, iyi misin? Aleyküm selam. Oo, Yusuf da geldi. Hoş geldin Yusuf. Nasılsın, iyi misin kardeşim benim? Nece sen? <laughs> İlk beğeni benden, helal Haydar İslam, helal. İyiyiz ablam, siz neceseniz? <laughs> İyiyim, iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün hafta sonu çocuklarıma güzel bir kahvaltı hazırladım. Biraz zaman ayırdım onlara. Sizleri sormalı. İkinci beğeni helal Azerbaycanlı Yusuf'tan. Yaxşıysan, yaxşıysan. <laughs> Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Haydar kardeşim benim. Senin sevdan nasıl? Bizim kızımız, gelinimiz nasıl? İyi mi? Haydar'ım selam. Nece sen? Nezihe Bağcı, abla kalp yapar mısın? Nezihe Bağcı insan bir merhaba der değil mi ablam? O Kratos hoş geldin. Hadi bakalım. Beğenileri yaptık mı? Önce beğeniler. Hadi bakalım. Beğenileri yapalım.
Aa niye? Nasıl gelmedi?
Var mı bizim arkadaşlar?
Bay Ege hoş geldin.
Neden küçülmüyor?
Oha diyor, inanmıyorum. Niye inanmıyorsun? Sara selam abla. Aleyküm selam, hoş geldin. Tural Hüseyinov selam ablacığım. Canım ciğerim nasılsın? Teşekkür ediyorum Tural. Sen nasılsın, iyi misin?
Başka türlü olmuyor oğlum işte.
Ablam benim, çok teşekkür ediyorum. Allah'ım nesebin dayım Esin ablaların en güzeli. Oo ne güzel. Haydar çok selam söyle. Selam söyle. Teşekkür ediyorum. Açamadın mı? O zaman bırak kalsın, yapacak bir şey yok. <laughs> Aleyküm selam Kaderim üyemiz de geldi.
Aa,
Hoş geldin Kaderim, nasılsın? Oo teşekkür ediyorum Neziha.
ne oldu bu şimdi?
Hiç sorun değil. Özür diledin, seni affettim. İnsan önce merhaba der değil mi ablam?
Bu kadar saçma. Bu çok yemin ederim saçmaydı.
Hadi teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum senin de senin de.
Saçma sapan bir şeye dönüştürmüş ya.
Kratos Allah hakkımı yediniz, köylü kalbi yapar mısın? Hakkını mı? Tamam hadi hakkını yemeyeyim o zaman Kratos. Hadi bu da sana gelsin. <laughs> Tamer hoş geldin.
Bir dakika.
Taner bu sorularla gelmeyin ablam. En sevmediğim soru büyü yaptılar.
Ben oğlum çıkardım olarak da çıkardım lan.
Büyü yapmışlarsa Allah belalarını versin ve inanma.
Bir dakika.
Anlaştık mı ablam?
Ha, bu aynısı geliyor.
Mardin Mardin. Gegene bir hoş geldin.
Galeriye giriş yapalım ya.
Teşekkür ediyorum Saram, seni seviyorum.
Dediğimiz yapma. Ya istersen bana da aynı olabilir.
Nemesis aşkım diyor. Nemesis inşallah bayansın. Hoş geldin. Beğenileri yapalım. O niye dövdüler Hayes? Demek ki karışmışsın.
Var mı internet? Yok yok yok.
Tamam ablam hadi bakalım.
Tamam.
Gülhan abla bu canlı yayının altında canlı yayın açtı diyor. Ben de inanmadım. En sonunda baktım sen çıktın. Oo vay Ege bak ne güzel hislerin varmış. Ya ben şu an canlıdayım. O da müzikli yeri bitirdik. Yanımda abla selamı var. Temizlik. Ha tamam. Aleyküm selam Haydar, benden de çok selamımı söyle. Valla bilmiyorum. Kızıltepe. Kim bana aşkım dedi, inşallah bayandır, yoksa şimdi engeli atıyoruz.
Nereden yapıyorlar? Google'da yazmaya baksana.
Ne abla inek der misin? İnek hayvanını çok seviyorum. Ben inekle bir paylaşım düşünüyorum zaten.
Fakat böyle de zordur bu.
Münire hoş geldin, merhaba. Nasılsın, iyi misin? Yeni gelenler. Asıf Zerbaliyev hoş geldin. Nemesis hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Kübra hoş geldin. Hoş geldin. Tamam Kübra. Habibe'nin mutfağı. Selamun aleyküm. Hayırlı yayınlar olsun bacım. Habibe'nin mutfağı hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsın, iyi misin?
Kötü oluyor, size üye olmamı ister misin? Olabilirsiniz. Tabii ki olabilirsiniz. Kader burada mısın? Bilgileri versene. Boncuk hoş geldin. Gül Şefi. Gülo merhaba. Merhaba Gül. Sen de hoş geldin. Nasılsın?
Ya ne kadar şey inatçısın ha.
<laughs> Haydar diyor inek seveni göndereyim bay. Yo yo gönderme, kendisine inek söylememi istedi Haydar İslam. Ve inekler zaten daha iyiler ki eğer anlayana. Aleyküm selam. Şapkalı adam hoş geldin.
Bunlar bir tane boğazsa var.
Ha tiji Kızıltepe. Tübxêr hatî ser sera ser çava gelek spas dikim. Zorlama yok Neziha Bacı. Zorlama yok ablam. Üyeler var çok şükür, zorlama yok. Kader neredesin? Boncuk Kaderim nerede diyor. Brokoli. Brokoli hoş geldin. Eri eri devam ki beğeni yapalım, abone olalım devam ki. Yusuf neredesin?
Yok ödül olarak yapmamız lazım.
Malum ben geldim. Zeynep Ganioğlu hoş geldin.
O tek elemanı lazım.
Gorban Ahangari hoş geldin. Aleyküm selam teşekkür ederim. Günay Avurbenova hoş geldin. Azerbaycan. Hoş geldiniz. Günay Ağırbanova kime diyorsun mal? Benim modlar neredesiniz? Kaiser Fan hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Böyle daha iyi, daha yakın.
Böyle gidersiniz. Modlar hazır, haberiniz olsun. Güzel yazılarla gelin. Yoksa banlanıyorsunuz. Saygılı olun, terbiyesiz olmayın. Mal diyen annesi maldır, değil mi? Çünkü demek ki aile terbiyesi almamış. Demek ki annesi mal olduğu için onu mal olarak doğurmuş. Değil mi? Eri eri devam ke. Böyle sert konuşurum. Yadigar abone olmayalım devam ke. Öyle mi? Olmayalım. Tamam olmayalım. Hadi sen de devam ke. Güle güle. Hadi bakalım böyle uzaya uçarsınız. Çok harika, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Olabilir, sen de çok gıcıksın. Böyle sen de uçarsın git uzaya. Hadi bakalım güle güle.
Haydi görüşürüz. Uzaya görüşürüz.
<laughs> Böyle gidersiniz. Büşbüş hoş geldin. Ben ne bileyim Büşbüşsün ablam. Aynen ne, değil mi Nezihe Bacı?
Gitti gitti.
Uzaya gitti.
Uzaya uçurduk. Böyle utan. Terbiyesiz. Valla Ronaldo mu Messi mi? Tabii ki Ronaldo. Sorun değil Elif Naz. Hiç sorun değil ablam benim. Furkan Albayrak hoş geldin. Uçurduk onu gitti. Böyle saygısız yazanlar uzaya uçuyorlar değil mi? Evet, seni seviyorum. Teşekkür ediyorum Nezihe Bağcı. Defne hoş geldin. Poz yeri değil burası ablam, yemek kanalı. Anlaştık mı? Güzel yazın yoksa banlanıyorsunuz, haberiniz olsun. Hoş geldin. O zaman yeni gelenler lütfen abone olalım. Gülhan Yemekleri kanalı. Dilek Şöhmelioğlu. Abla ben Gürcistan'dan izliyorum. Oo, o zaman selam olsun. Hoş geldin Dilek. Gürcistan'a selam olsun Türkiye'den, teşekkür ediyorum. Ya perdeyi mi çeksem acaba, böyle güzel görünmüyor. Real Madrid, Ronaldo harikasın abla. Aynen. Modlar var ama neredeler? Değil mi Haydar İslam? Ronaldo mu Neymar mı? Ronaldo. YouTube uyarı merhaba. YouTube uyarı hoş geldin merhaba. Nezihe Bağcı ablam benim. Modlar zaten izin vermiyor. Benim modlarım var çünkü. Aşkım diyenler banlanıyor, haberiniz olsun, saygılı gelin. Rümeysa hoş geldin, aleyküm selam. Tabii yalan biliyoruz, yalan zaten. Yani maçı bırakın diyor Haydar. Akif Koçoğlu hoş geldin. Liya ve Arpel abla seni çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Mardin'e hoş geldiniz. Gülhan Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Gelirler Boncuk, şimdi gelirler. <laughs> Evet Nezihe uçtular değil mi? Yeni gelenler. Tamam, kapatıp tekrar açıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar kapatıp tekrar açıyorum modlarım gelsin diye. Hemen Yusuf hazırda kal, hemen kapatıp açıyorum. Yine bekliyorum sizi. Anlaştık mı? Kapatıyorum, hemen açıyorum.